Arkadaşlar tekrar değişik bir açıdan geldim buraya. Yani bu tarafa doğru, evet sahile doğru geliyor arkadaşlar. Yangın da buradan çok çoğaldı. Yani baya baya yukarıdan kül yağmaya başladı. Helikopterler geliyor ama arkadaşlar yani şu ileride az evvel gelirken de gördüm. Çadırcılar vardı şurada ileride. Şu ileride. Çadırcılar oradan böyle bu tarafa doğru kaçıyor. Yani arkadaşlar çadırcıların ne işi var bu orman içinde ya? Öf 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 çoğaldı. Çoğaldı. Aman Allah'ım bu ne ya? Öf. Geç arkadaşım geç. Gördüğümüz gibi alevler yine yükselmeye başladı. Helikopterler atıyor, alevler azalır gibi oluyor. Su alıp gelene kadar arkadaşlar çatır çatır yanıyor ya. Şurada yine alevler çoğalmaya başladı. Şimdi bu yangından sonra devletimizin burayı hızlı bir şekilde tekrar çam ağaçlarıyla çamlandırması lazım. Kimseye burayı peşkeş çekmesinler. Şimdi şu tarafta şöyle bu tarafa doğru da yayıldı. Bu tarafa doğru da gitti. Şurası da geniş bir alana dağıldı arkadaşlar. Böyle değil ya, rüzgar var ufaktan. Rüzgardan dolayı da şu şekilde her tarafa yayılmış vaziyette. İtfaiyelerin de aslında buradan hortumla soğutma başlatıp bir şey yapması lazım. Şuraya bakar mısınız ya? Arkadaşlar sahile doğru yanaştı. Biz buradan uzaklaşmamız gerekiyor. Buradan arabaları durduğumuz yerden tahliye etmeye başladılar. Arkadaşlar çok kötü fena yanmaya başladı. Çoğalmaya başladı. Rüzgar da var şu anda. Rüzgarın da etkisiyle Arkadaş şuraya bak ya. Yalnız buraya çok yaklaştı. Çok hızlı yayılıyor arkadaşlar. Sahile doğru gelmeye başladı. Yani bulunduğumuz yere çok kısa mesafeye geldi şurası. Daha çok yakın bize.
Bu tarafa geldi şey. Arabaya sıçtı.
Şuradan da çoğalmaya başladı.
Arabaya sıçtı. Arabasını alıp kaçmaya başladı.
Abi kaçacak tabii, ne yapacak? Baksana orman nereden nereye kadar yayıldı. Şuralar tamamen yayılmaya başladı.